Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bursa'dan hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bugün size çıtır çıtır hazır yufkadan patatesli börek yapmak istiyorum. O kadar lezzetli ki yemelere doyamazsınız. Öncelikle soğanımı doğradım. Hemen kabıma alıp kavurmak istiyorum. Evet, soğanımızı kavura duralım. Bu arada da haşlamış olduğumuz patatesleri doğramaya başlayalım. Soğanlarımız iyice yumuşadı. Şimdi doğramış olduğumuz patatesleri de ilave ediyoruz. İçerisine tuzumuzu, kırmızı toz biberimizi ve karabiberimizi de ilave ediyoruz. Evet, altını kapatıyoruz ve yufkamızı açmaya başlıyoruz. Yufkaların arasına süreceğimiz sos için kabımıza birazcık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı kadar sirke ilave ediyoruz. Tezgahın üzerine serdiğimiz yufkamızı yarısından kesiyoruz. Yani ikiye ayırıyoruz. Sirkeyle karıştırdığımız yağımızı yufkamızın üzerine seri sürüyoruz. Yufkamızın her tarafına eşit olarak unumuzu serpiyoruz. Patatesli harcımızı yufkamıza seriyoruz. Gerçekten çok nefis oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum.
Evet. Evet, tepsime yerleştirdim böreklerimi. Ben hemen yapmak istemiyorum. Bunu buzdolabında bir gece bekletmek istiyorum. Daha sonra piştikten sonra da sizinle tekrar paylaşacağım. Üzerine sıvı yağ, yumurta sarısı e, süreceğim ve susam ya da çörek otu atmak istiyorum. Evet, tekrar görüşmek dileğiyle diyorum buzdolabından çıkardıktan sonra. Evet, patatesli böreğimiz fırından çıktı. Servise hazır. Hemen tabaklara almak istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten çok nefis bir börek. Kesinlikle denemenizi öneririm. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.